Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Telegram airdrop botunu inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Öncelikle e, bu Telegram botunu bana ilettiği için Telegram'daki arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Kendisi bana sağ olsun iletti ve birazcık araştırdığımda da yavaş yavaş artık yabancı YouTuber'ların bunun videosunu çekmeye başladığını fark ettim. Dolayısıyla biz de geç kalmayalım Türk komünitesi olarak diye sizlere duyurmak istedim. Ki sanırsam botun e, bir e, oyun firması olan Zynga ile alakalı da bir e, ortaklığı, bir hatta onun sanırsam botuymuş diyorlar ama ta ne kadar doğru ne kadar yanlış çok fazla bilmiyorum. Ama biz botun içerisinde bulunalım çünkü potansiyeli var. Potansiyeli varsa bizim de içerisinde bulunmamızda fayda var. Zaten şuradan community sayfalarına baktığımızda üç yüz küsür aboneleri var ve en son zaten sekiz yüz bin, sekiz Haziran'da sekiz yüz bin kullanıcıyı kutlamışlar. E aradan üç gün geçmiş. Büyük ihtimalle bir milyon kullanıcıya da ulaşmışlardır veyahut ulaşmak üzerelerdir. Buradan duyuru kanallarına da baktığımızda en son e, doksan bin e, kullanıcı şey üyeleri olduğunu görebiliriz. Hatta şuradan katılayım kanallarına da E, üyeleri olduğunu görebiliriz. Botu başlattığımızda zaten aslında oldukça basit bir mantığa sahip diyebiliriz. İlk girdiğinizde size günlük ödül veriyor. Bedava ödülümüzü alalım ki ben e, referans linkimi bırakıyor olacağım. Gördüğünüz gibi arkadaş davet ettiğinizde ekstra e, sizler de kazanıyorsunuz. Aynı şekilde davet ettiğiniz arkadaşınız da kazanıyor. Dolayısıyla davet linkiyle katılmanızda fayda var. Ayrıca şimdi baktığımızda mantık olarak e, gördüğünüz gibi tıklama mantığı var. Aynı TapSwap'te, Hamster, e, Hamster Kombat'ta da var. İşte Notcoin'de vesaire olduğu gibi bir tıklama mantığı var. Ve bunun yanı sıra Hamster Kombat'tan kopyala yapıştır yaptıkları bir kısım daha var. Buradan maden kısmına girdiğinde zaten göreceksiniz. Günlük kombinasyon var. Hamster Kombat'taki günlük combo özelliği. Burada işte tek tek kartlar var. Bunları yükselterek ekstra özel e, saatlik kazancınızı arttırabiliyorsunuz. Aynı Hamster Kombat'ta olduğu gibi. Ondan sonrasında burada bir kazan kısmı var. Kazan kısmına geldiğinizde bu da aynı Hamster Kombat'ın görev yapma kısmı diyebilirim. Yani bir nevi Hamster Kombat'ın e, yandan yemiş modeli gibi bir şey ama e, community toplarsa iş yapabilir. Bizler de erkenden katılalım, yerimizi alalım. Ekstra arkadaşlar kısmı var. Burada davet ettiğiniz arkadaşlarınız görünüyor ve buraya erkenden squad olayını eklemişler. Yani takım olayını eklemişler. Ta- takım oluşturacağım ben. Oluşturmak için beş yüz bin coin lazımmış. Ben onu toplayıp zaten takımı oluşturup e, ona göre size linkini veriyor olurum. Hep beraber katılırız ve burada beraber bir şekilde ilerliyor oluruz. Yani çok baktığımda e, Türk bir kanalın e, şeyini hiç görmedim burada. Dolayısıyla bizler de burada bulunmamızda fayda var. Ne yapmanız gerekiyor peki? Sırasıyla söyleyeyim sizlere. Ee, burada aynı Hamster Kombat'ta olduğu gibi saatlik kazancını art kazancınızı arttırmanız gerekiyor. Günlük komboyu almanız lazım. İşte arada bir girip tıklamalar yapmanız lazım. Görevler geldiğinde tamamlamanız lazım vesaire. Klasik aslında Telegram airdrop bot mantığı diyebilirim. Hatta günlük combo ile alakalı şöyle bir e, şey yapalım. Benim şu an ekranımda günlük combo açık. Fakat iki buçuk saat sonrasında bu değişecekmiş tekrardan. Eğer isterseniz aynı Hamster Kombat'ta ve Pixelverse'de olduğu gibi bunun da günlük kombosunu günlük olarak sizlerle paylaşabilirim. Ee, bunun kararını size e, bırakıyorum. Yorumlarda belirtirsiniz. E, ona göre paylaşırız veya paylaşmayız. Bunu da önemseriz veya önemsemeyiz ama e, en kötü ben kendim düzenli olarak yapacağım diyebilirim. Maksat her projenin içerisinde bulunalım. Bugünkü komboları alabilecek miyiz? Onu merak ediyorum ben. Çünkü e, elimizde çok fazla coin yok. Mesela ilk coin'imiz bu. Bunu almamız lazım ama bunu almamız için bizim e, iki yüz altmış yedi bin şeye ihtiyacımız var. Nereden alacağız? Nasıl alacağız? iki yüz altmış yedi bin e, coin'i. Onun için büyük ihtimalle öncelikle buradan birkaç tane şey yapmamız lazım. Arkadaş davetidir veya işte e, şuradaki görevleri vesaire sırasıyla yapmamız lazım. E, dolayısıyla bu komboyu şu anlık maalesef videoda alıp sizlere gösteremeyeceğim. Ama mantığı yine basit diyebilirim. Hani geleceksiniz burada kartı e, yükselteceksiniz ve kartı yükselttikten sonrasında işte günlük komboda birinci kartı yaptın, ikinci kartı yaptın, üçüncü kartın yaptığını al sana beş milyon diye bu şekilde ödülünüzü veriyor olacak ki en başlarda bu ödülü almanız tabii ki de oldukça faydalı. O kartları yükseltmeniz oldukça faydalı. Hem kart yükseltip saatlik kazancınızı arttıracaksınız aynı Hamster'da olduğu gibi, hem de beş milyon coin'i alacaksınız ve erken olduğu için, hani yeni katıldığımız için beş milyon coin bizler için çok güzel diyebilirim. Hani burada birçok kartı beş milyonla beraber yükseltebiliriz. Onun dışında burada e, güçlendirmeler kısmı var. Buradan da tap bot alabiliyorsunuz. Günlük güçlendirmeler vesaire alabiliyorsunuz. Mesela roket alalım, biraz tıklayalım. Bu şekilde alıp tıklamalar yapıp aynı e, şeyde olduğu gibi, ismi nedir? TapSwap'te olduğu gibi, Notcoin'de vesaire olduğu gibi günlük böyle güçlendirmelerle vesaire buradan puanlar kazanabiliyorsunuz ve her gün yapmanızda da fayda var. Ben zaten günlük olarak büyük ihtimalle yaparım diye düşünüyorum. Zaten yapacağım şeyi de sizlere söyleyeyim. Günlük olarak büyük ihtimalle bir şekilde o komboyu alırım. Günlük komboyu alırım. Ondan sonrasında arada bir böyle girerim, tıklar mıyım tıklamaz mıyım ona çok emin değilim ama burada bir tane tap botları varmış. O tap botu alırım. Hatta tap botu şöyle alabilirsiniz. Tam topluluğa katıl görevi var. Ve işte X'te takip et görevi var. Bunları direkt olarak tamamlayabiliriz zaten. Geldim, gördüğünüz gibi on altı bin verdi. Niye on altı bin coin verdi? Biraz daha vermesi lazımdı. Ee, şuradan bir botu yenileyelim bakalım buga mı girdi yoksa. Yok, on altı bin coin verdi. Birazcık eksik kaldı. Arkadaşlar size göstermek açısından yirmi bin coin'i hızlı tıklayarak birazcık tamamladım. Buradan güçlendirmeler kısmına geldiğimizde tap botumuz var ve tap botu aldığımızda aynı e, şeyde olduğu gibi, e, TapSwap'te olduğu gibi her on iki saatte bir bunu claim edebiliyormuşuz ve burada bize ekstra coin sağlayacakmış. Bedavadan coin neden almayalım?
Ee, biz bir nevi aslında bütün top, e, botları böyle bir araya toparlayıp bir şeyler yapmaya çalışmışlar diyebilirim. Hani e, neden katılıyoruz? Çünkü arkasında Zynga gibi, gibi bir oyun firmasının olma ihtimali var. Hani kesin demiyorum, böyle bir ihtimal var. Dolayısıyla iş yapabilir diye düşünüyorum ki birçok yabancı YouTuber da paylaşmışsa e, vardır bir bildikleri, bir iş yapma ihtimali vardır. Bu adamlar boş yere katılmıyorlar, öyle söyleyeyim sizlere. E, zaten Telegram e, kanalımızdaki bu linki bana ileten, bu botu bana ileten arkadaşlara da ayrıyeten teşekkür ederim. Zaten onun dışında şu anda botta gösterebileceğim başka bir şey yok. Aynı Hamster Kombat'ta olduğu gibi geliştirmeleri yapacağız ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Tek tek sormanıza gerek yok. Saatlik kazanç mı önemli, tıklama mı önemli veya işte ne zaman çekeriz, ne zaman token alırız, ne zaman listelenir, bunların hiçbirisi bilinmiyor ve büyük ihtimalle kısa süre içerisinde de bilinmeyecek. Dolayısıyla bunları boş yere sorup da kendinizi yormanıza gerek yok. Yapmanız gereken şey aynı diğer farmları yaptığınız gibi bunu da günlük olarak gelip farm yapmak. Hani gidip de şey yapmanıza gerek yok. Günlük saatlerinizi harcayıp buraya gelip tıklama yapmanıza gerek yok. En kötü gelip on iki saatte bir tap botu alsanız, işte e, bu maden kısmında bazı yükseltmeler yapsanız, günlük komboyu almaya çalışsanız vesaire, bu tarz görevleri tamamlasanız sizler için yeterli olacaktır. Daha fazla bu bota zaman ayırmanıza gerek yok. Yani bu botun sizin gün içerisinde maksimum on beş on dakikanızı alması lazım. Daha fazlasını alıyorsa siz zaman kaybediyorsunuz demektir. Gerek yok. Benim şu an bütün Telegram airdrop botları için söylüyorum. Gün içerisinde maksimum bir saatimi alıyordur. Bir bel bilemediğiniz bir buçuk saat. Daha fazlasını almıyordur. Gerek yok çünkü. O da bir, bir buçuk saat nasıl alıyordur? Ben sabah kalktığımda bir toplarım o botları. Hani işte tap bottur, ne bileyim saatlik kadar. Onların hepsini bir toplarım. Yükseltmeler yaparım, geliştirmeler yaparım, bir şeyler yaparım. Ondan sonrasında da e, şey yaparım. Atıyorum akşam bir yatmadan öncesinde falan bir e, girerim, tekrardan toplarım ve o kadar. Ve bu süreçte giden zaman gider. Kimi zaman yarım saat gider, kimi zaman on beş dakika gider. Artık o zaman ne kadar hızlı işlem yaptığıma göre değişebiliyor. Dolayısıyla sizlerin bu, bu tarz botlara çok fazla vakit harcamanıza gerek yok. Günlük dediğim gibi maksimum bir saatinizi ayırsanız yeterli olacaktır. E, bu tarz botların hani bu aralar çok fazla çıkıyor. Zaten farkındasınızdır diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle iki bin yirmi dört yılını bu Telegram airdrop bot hype ile beraber kapatacağız gibi duruyor. E, artık boğa kısmı bununla beraber gelecek gibi duruyor. iki bin yirmi beş itibariyle artık normal düzgün airdroplarımıza devam ederiz diye umuyorum. Çünkü Telegram airdrop botları artık beni de e, sıkmaya başladı diyebilirim. Çok fazla bu tarz bot çıkıyor. Evet, bunun farkındayım ama dediğim gibi fırsatları kaçırmamak açısından sizlerle paylaşıyorum diyebilirim. Zaten bütün linkleri açıklamaya bırakıyor olacağım. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.